Dedi.
Ee, mevzu bol tabii. Adamcağız padişahların görmediği entrikayı gördü bu evde vallahi.
Her şeyin müsebbibi o kız. Başımıza gelmeyen kalmadı onun yüzünden. Yaktı, kül etti ailemizi mendebur.
Babam burada yokmuş gibi konuşmayı keser misiniz?
Haklısın oğlum, kusura bakma.
Bıraksana sen beni. Bırak diyorum. Kahraman.
Ne oluyor ya?
Bırak beni. Ya çekil önümden.
Gülsüm, Gülizar. Çocukları alın. Bu kadın geldiğine göre bağırıp çağıracak şimdi.
Kolumu. Bir dakika. Bırak kolumu diyorum.
Osman, bırak.
Yazıklar olsun sana. Bunu da mı yapacaktın? Hapislere attıracak kadar çok mu nefret ediyorsun kızımdan? Ne istediniz ondan? Ha? Ne yaptı kızım size? Mahvettiniz kızımın hayatını. Allah'ım da sizi bin beter etsin inşallah.
Bir dakika, anlamıyorum. Ne hapishanesi? Ne oluyor?
Ama düşmez kalkmaz bir Allah kahraman Yörükhan. Sen de düşeceksin. Senin de sürüm sürüm sürüneceğini göreceğim inşallah.
Bana bak, kes sesini.
Anne.
Evime gelip böyle bağıramazsın sen. Kızını da ne yaptığını da biz bilmeyiz.
Anne sa-
Hangi pis işe bulaştıysa, kimi tebelleş ettiyse başına git hesabını onlara sor. Hastamız var bizim. Polis çağıracağım ona göre.
Anne sakin ol. Sultan anne, bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Yalan konuşma. Siz yaktınız kızımın başını. Ama hepiniz sürüneceksiniz. Bütün bu yaptıklarınız fitil fitil gelecek burnunuzdan.
Sultan anne.
Bırak oğlum bırak. Ne halleri varsa görsünler. Anne anne deyip durma şu kadına.
Herkes cezasını çeksin canım.
Çok uzadı bu mevzu. Yeter artık, kapatalım. İşimize bakalım. Affedersin baba.